Bu metinde altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bir başkasının yanındayken orada değilsek, başka insanların dert ve tasalarına kendi imgemize gösterdiğimiz özenin binde birini göstermiyorsak kimiz biz sahiden? Hayatın değerli anlarını yaşantı olarak ıskalarken onları bir fotoğraf imgesine hapsetmek bu çağın yanılgısıdır. Öz çekim yapma hevesi taşıyıp hayatın gerçeklerini görmemek, maddi varlığımıza manevi varlığımızdan daha çok özen göstermek, bireysel sorunlarımızı toplumsal sorunlardan üstün tutmak, başkalarının dertlerine karşı duyarsızlaşıp görünüşümüzle ilgilenmek. Burada bakın, başka insanların dert ve tasalarına kendi imgemize gösterdiğimiz özenin binde birini göstermiyorsak diyor. Dolayısıyla da şuradaki imge sözcüğünün görüntü anlamında kullanıldığını tespit edebiliriz. Ve burada başkalarının dertlerine karşı duyarsızlaşıp kendi görüntümüzle ilgilenmek ifade edilmiştir. Ve bu yüzden de doğru cevabımız D şıkkıdır.